Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kur'an'ı anlamak, Kur'an adamı olmak için Arapça bilmek birinci şart değildir. Tefsir okumak da birinci şart değildir. Kur'an'ı La ilahe illallah'ın sırrını anlayanlar anlarlar. Mesele bülbül gibi Kur'an okumak meselesi değil, bir ayetinden Allah'ı bulmak meselesidir. Bu kainatın Rabbi Allah'tır. Allah alemlerin Rabbidir. Bu alemlerin içinde vesveseyle, dedikoduyla, fiskosla, hasetle, şeytanlıkla iş gören binlerce, milyonlarca düşmanın olsa bile, onlar bir köpek gibi sana saldıracak olsalar bile, onların da Rabbi Allah'tır. Saldıramazsın dediği zaman sana onlar saldıramazlar. Kim Allah'ın kaderini bağlayabilir? Kim Allah'ın yazdığı rızkı engelleyebilir? Felak ve Nas surelerini cin çarpmış çocuklara okumak için göndermedi Allah. Muska yapma kitabının muska sureleri değil bunlar. Allah'a sığınmak için Felak ve Nas suresini idrak etmek gerekir. İman budur. De ki, ilan et, ben insanların Rabbine sığınıyorum. Benim Rabbim şu sabah ışıklarıyla aydınlanan kainatın sahibidir. Allah'a sığınmış birisiyim ben. Ben sana sığındım Rabbim dedim. Bu iman Kur'an'la yaşamanın özüdür. Ve burada yaşayıp mümin imtihan kazanmak zorundadır. Düşmanı ile beraber yaşayacak ki Allah böylece imanın hakkını veren kullarını ortaya çıkaracak. Şeytandan, düşmandan, evlattan, eşten, çevreden, arkadaştan, hasetten kahır çekmeden sen cennete girersen taşlar üstünde kavrulmuş Bilal hangi cennete girecek o zaman? Onu Ebu Cehil kavurmuştu, seni de evladın kavuracak. Hazır ol.
İyilik yapıp ev sahibi olmasını sağladığın komşun kavuracak seni. Her şeyini, iffetini, namusunu emanet ettiğin eşin kavuracak seni. Bütün bunlardan da sıyrılıp Allah bulduğun zaman işte müminsin sen. Ta besmele çekip alemlerin Rabbi olan Allah'la başladığın Kur'an'ı Rabbim ben de sana sığındım en sonunda diye bitirebildiğin zaman Kur'an hatmetmiş olursun, sayfalarını çevirdiğin zaman değil. Şu kainatta iki yol var önümüzde. Birincisi, ya bu kargaşa içerisinde Rabbin olan Allah'ı bulacaksın ya da şeytanın güzergahında kalacaksın. Kardeşler, bu hayat düşmanlarla yaşanacak. Allah böylece imanın hakkını veren kullarını ortaya çıkaracak. Velhamdülillahi Rabbil alemin.